BorsaExpress'ten herkese merhabalar. Tarihlerimiz 5 Şubat Çarşamba günü. Bu videomuzda sizlerle birlikte BIST 100 temel ve teknik analizini yapmayı planlıyorum ve genel piyasa analizini yapmak istiyorum. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca videoda geçen hiçbir bilgi yatırım tavsiyesi değildir. Bunu da başta belirtmek istiyorum ve hemen konumuza dönelim. Evet, bugün BIST 100 endeksi %0.89'luk düşüşle 9719 puana geriledi. Peki bugün BIST 100 neden düştü? Ve bir de BIST 100 teknik analizini hemen yapmak istiyorum. Öncelikle BIST endeksi neden geriledi? Borsamız neden bugün çakıldı? Hemen anlatıyorum. Öncelikle baktığımızda 9840'lı rakamlara kadar yükselirken en düşük olarak da 9620'li rakamlara kadar geriledi ve 9719'da kapanışını yapmış bulunmakta. Dolayısıyla gün içerisinde bayağı bir volatildi diyebilirim. Bunun sebeplerini sıralamak gerekirse birincisi, en baba sebeplerinden birisi yurdumuzda gelişen siyasi olaylar resmen damga vurdu. Dolayısıyla borsamız çakıldı. Biliyorsun ki borsa bu tür durumlarda düşen yatırım araçlarından birisidir. Şu an ben burada zaten siyaset yapmak istemiyorum. Birçoğunuz da zaten bu bahsettiğim siyasi olayın ne olduğunu biliyordur. Bunlardan ötürü de Borsa İstanbul resmen çakıldı. Bunun belli başlı sebeplerinden, en büyük sebeplerinden birisi bu. Bir diğer sebebi ise globale geleceğiz. Globalde Trump'ın konuşması yer alıyor. Dün gece saatlerinde biliyorsunuz ki Trump bir konuşma yaptı ve Netanyahu ile buluştu. Bu buluşmada ise neler konuşuldu? Hemen onu da size özet bir şekilde aktarayım. Trump resmen Gazze'yi boşaltın dedi. Nasıl oldu? Hemen onu anlatayım. Gazze halkına dedi ki Filistin'i terk edin. Gidin Mısır'a veya bir başka ülkeye gidin ve Filistin'i boşaltın. Aynı zamanda da İsrail'in de Filistin'e geçmesini engellemek istediğini söyledi. Yani hem Filistin'i oradan çıkartmak istiyor hem de İsrail'in girmesini engelliyor. Garip bir şekilde bir açıklama yaptı. Ne yapmaya çalıştığını dolayısıyla anlamadım diyebilirim. Garip bir konuşmaydı. Bunun dışında Filistin halkına dedi ki ne Mısır'a gidin, işte diğer ülkelere gidin ve orada sizler için güzel konutlar inşa edeceğiz. Bir miktar para karşılığında, yani sizlerden bir şey talep etmiyoruz. Tamamen bizlere ait olacak ve bunun karşılığında sizi başka ülkelere yerleştirmek istiyoruz gibi ifadelerde bulundu. Zaten o konuşmayı da yine haber kanallarında bulabilirsiniz ya da haber kanallarının YouTube hesaplarında geçmişini izleyebilirsiniz. Yani o konuşmayı izlerseniz ne demek istediğini anlayabilirsiniz. Netanyahu da zaten Trump'la birlikte harita çizeceğiz gibi kavramlar kullandı. Dolayısıyla da bu da hem Daha doğrusu globalde değil de ülkemizdeki borsayı etkiledi. Bu da yine etkenler arasında. Globalde de böyle bir durum söz konusu. Bu da neyi güçlendirdi? Yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte altını güçlendirdi. Zaten altın bu tür kaos olaylarında değerlenen yatırım araçlarından birisi. Yani bu iki faktör Borsa İstanbul'umuzu bugün düşürdü. Ne yazık ki düşürdü. Peki teknik analiz yapacak olursak hangi kademeler bizlere işaret ediyor? Hemen bunlardan da bahsedeyim. Şimdi şu an baktığımızda 9719'da bir kapanışımız bulunmakta ve 9714 desteğine tutunmuş. Bakın şöyle görüyoruz, 9714'te bir tutunma var. Dolayısıyla 9714 üzerinde kalması halinde 9839 direncine ben yükseleceğini öngörmekteyim. Yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte. Çünkü neye dayanarak ben bunu söylüyorum? Bakın bugün gün içerisinde şunu hemen çektiğimde evet. Bakın gün içerisinde bir fitil bırakmış uzunlamasına ve bu fitil neye işaret ediyor? Mum formasyonu olarak değerlendirmek gerekirse sağlam alış girildiğine ifade ediyor. Yani bu bölgelerden sağlam alış girilmiş ve dolayısıyla destekten tepki alarak 9719 puana yükselmiş gün içerisinde. Ve 714 desteğine tutunduğu için de ben kuvvetle muhtemel, yine tekrarlıyorum, yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte 9839'ları beklemekteyim. Eğer ki 714'ün altında kapatması halinde ise 9605 rakamlara ben düşmesini öngörmekteyim. Kısa vadeli olarak sizlere konuşuyorum. Zaten 9839'un üzerinde kapanması halinde, kalıcılık sağlaması halinde 10.000 rakamlarda yine test edebileceğini ben öngörmekteyim. Zaten şöyle baktığımızda 9000 evet 900 ile 10.000 arasında bir gap boşluğumuz da var. Er ya da geç bu gap boşluğunda yine almak isteyecektir. Yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte. Teknik analiz olarak da sizlere bunları söyleyebilirim. Hem genel piyasa analizi hem de BIST 100 teknik analizini yapmış bulunmaktayız. Ayrıca Telegram kanalımıza gelmeyi ihmal etmeyin. Orada da yine bu yorumlarda paylaştığınız işte şu hisseyi inceler misiniz vesaire gibi paylaştığınız yorumlardaki hisselerin de teknik analizini Telegram kanalımızda yapıyorum. Oraya gelerek de hisselerin teknik analizlerine erişebilirsiniz. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Videomuzun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.